Türkiye saç ekimine gelecek kişiler yurt dışına ya da Türkiye'de saç ekimi yaptıracak kişiler doktor merkez seçerken nelere dikkat etmeliler ve ne tür sorunlar yaşayabilirler?
Şimdi tabii devletimiz bunu birazcık daha teşvik ediyor. Çok yapılsın istiyor. Çünkü inanılmaz bir sağlık turizmi var. Cidden çok fazla hasta var. Özellikle Arap ülkelerinden ama Avrupa'dan da geliyor. Saç ekimi bir cerrahi işlem ve emin olun ciddi anlamda hani komplikasyonlara açık. Bütün saç bölgesinde gangrenler, enfeksiyonlar, ölümler bile olabilir. Çünkü ilaç veriyorsunuz oraya.
Ya.
Maalesef şunları da duyuyoruz. Hani inşaat amelesi bazı insanların, mühendislerin, hemşirelerin saç ekimi yaptıklarını duyuyoruz. Bunların ülkemiz adına tabii en ufak bir komplikasyon İngiltere'de, Amerika'da ayyuka çıkarılıyor. Yani bunları siz yaptıkça aslında ülke her bir komplikasyonda Türkiye'ye gitmeyin, mahvediyorlar, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar diye reklam oluyor. Cerrahi bir işlem olduğu için ve hali hazırda mevcut yasalarla hastanelerde yapılabiliyor. Yasada belki bir değişiklik olup hani özel uygun yerlerde, muayenehane demeyeyim ama polikliniklerde yapılabilir hale gelir. Ama böyle merdiven altında yaptırırsanız emin olun hem estetik olarak kötü sonuçlar olur hem hayatınızı da kaybedebilirsiniz.